Tamam, sana hesap vereceğim ben. Gelirsen bulursan bana, ben sana hesap vereceğim.
Gel buraya hesap ver.
Tehdit mi ediyorsunuz beyefendiyi?
Hayır hayır, tehdit etmiyorum.
Peki
Bana hesap vereceğim diyor ya.
şu anda yanınızda sadece Funda Cengiz yok. Aynı zamanda Serkan Bey'in bu evlilikten dünyaya gelen 5 yaşında bir de çocuğu var.
Oğlumu da getireceksiniz buraya.
Ben telefonu kapatıyorum. Bir daha da Esra Hanım bizi aramayın, tamam mı?
Ben sizle konuşmak istemiyorum. Funda Hanım'a telefonu verin. Funda Hanım'la konuşacağım. O da bir yetişkin.
Bundan da konuşmak istemiyor.
Ona ben Funda ile konuşayım.
Bundan da konuşmak istemiyor. Kendine veriyor.
Funda öyle cevap versin. Verin bakalım.
Alo.
Ha, Funda merhaba.
Evet.
Hoş geldin. Çocuklardan birini almışsın yanına. Diğerini niye almadın?
Ben onu da alacaktım, alamadım yani.
Ne kadar süredir Mehmet Bey'i tanıyorsunuz?
Ben yani konuştum, konuştum öyle şey ettim yani.
Ben de konuş.
Peki kaçmaya nasıl karar verdin?
Tamam.
Ben boşanma davasını da açtım.
Hayatım açtırmışlar boşanma davasını. Kaçmaya niye karar verdin? Kocanı niye terk ettin?
Ben niye mi? Dayağı çok yedim yani, sopa yiyordum.
Dayak yiyordun, şiddet görüyordun.
Ben sana hiç şiddet uygulamadım.
Evet, şiddet çok yiyordum.
Peki o gün jandarma geldiğinde annen çok güzel bir davranışta bulunmuş, şikayet etmiş. Niye jandarmaya gitmedin de Mehmet'in yanına gittin?
Ben çok şiddet gördüm yani ben.
Çok şiddet gördün. Mehmet'in yanında bulunma sebebin nedir? Mehmet seni savcı mı, hakim mi, şiddetten mi koruyor anlamadım.
Desene ya. Desene, söylesene.
Efendim.
Mehmet'in yanında bulunma sebebin nedir?
Mehmet'e veriyorum ben.
Mehmet'e ne veriyorsun?
Alo.
Kendin konuş.
Alo.
Öncelikle uslubunuza dikkat edin, öyle konuşun. Ne kadar süredir arkadaşsınız hanımefendiyle?
Esra Hanım, Esra Hanım siz beni dinler misiniz?
Evet, buyurun.
Bak şimdi biz bu davamızı, boşanma davamızı açtık.
Sizi bağlamıyor boşanma davası. Hanımefendi açmış.
Tamam, hanımefendi açtı.
Hı hı.
Ama siz bizi rahatsız etmeyin, tamam mı bundan sonra? Biz davamızı açtık.
Ne rahatsız etmeyeceğim? Ben çocuğumu istiyorum, eşimi istiyorum.
Boşanana kadar rahatsız olmaya devam edeceksiniz beyefendi.
Mehmet Bey, bir dakika beni Mehmet dinleyin lütfen.
Ben bu telefonu açmıyorum. Siz beni
Yanınızda 5395 sayılı kanun gereğince koruma altına alınan bir çocuk var.
Kadın da konuşturmuyor. Aynen.
Ve yanınızdaki hanımefendiyle ilgili açtığınız boşanma davasında eşine de bu konuda yardımcı olmak istiyorum. Çünkü devletin memuru adli destek mağdur hizmetlerinden çocukla ilgili rapor düzenlenmesi amacıyla sizi Çanakkale'de aramışlar. Bayramış'ta davayı açmışsınız, sonra Bozcaada'ya kaçmışsınız.
Evet.
Şimdi size söylemek istiyorum. Yanınızdaki kadının Bir takım zihinsel engeli diyemiyorum ama görevlilerin bahsettiği çok çabuk ikna edilebilir, yönlendirilebilen bir karakterde olduğu, çocuğu da yeterince koruyamayacağı yönünde danışmanlık tedbiri uygulanmasına karar verilmiş.
Konuşmadan dolayı
Yanınızdaki birey çok sağlıklı bir kadın değil.
aynen.
O yüzden ahkam kesmeyin, onun adına konuşmayın. Telefonu eğer medeni cesaretiniz varsa, Funda'nın sağlıklı olduğunu düşünüyorsanız telefonu Funda'ya verin lütfen.
Açsın. Serkan Bey, benim önceliğim sizin çocuğunuzu bulmak. Bu konuda elimden geleni yaparım. Mehmet Bey'i bu konuda rahatsız etmeye de program olarak devam edeceğiz. Hukuki anlamda da zaten programımız bu konuda size desteği verecektir.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Önceliğimiz eşiniz Funda Cengiz'le sağlıklı iletişim kurmak.
Evet.
Ardından da çocuğunuzla bir arada olmanızı sağlamak. 2 aydır da çocuğunuzu göremiyorsunuz.
Allah razı olsun.
Ben Mehmet Bey'le değil Funda Hanım'la görüşmek istiyorum. Funda Hanım telefona bağlansın lütfen. Bu kaçıranların da aslında kaçıranların programdan dolayı, programa çıkma ihtimallerinden dolayı rahatsızlıkları olduğunun o kadar farkındayım ki internetten, telefondan, telefon aramalarından bir kadın bulacaksınız. Onu yanınıza alacaksınız. Geride Funda'nın annesi, kocası, sevdikleri mağdur olacak. Ardından da o kaçıran çıkacak, çok rahat bir şekilde, arsız bir şekilde konuşacak. Ya gerçekten bunu midemde, aklımda almıyor. Funda madem kendi kaçtıysa kendi hakkını da savunabilir. Sen boşanmak için de buraya geldiğinde bu boşanma kendi aranızda gerçekleşebilir. Ama bu kaçtıkları adamlar buraya bile onları tek göndermiyorlar. Niye biliyor musunuz? Beni bırakır gider diye. Bakın o kaçtıkları Mehmetler, Aliler o kadınları tek bulundukları yerden otobüse bile bindirmiyorlar. Bırakır gider diye. Funda Hanım yayına bağlansın. Funda Cengiz bağlansın lütfen. 5 yaşındaki çocuğunuzu göremiyorsunuz. Funda nasıl bir kadındır? Yani konuşurken böyle hani hep onun adına biri konuşsun gibi davranıyordu.
Evet. Kendini ifade edemez. Bir şey dersen bakar yüzüne. Kendisini ifade edemez.
Kendisini ifade edemiyor.
Edemiyor.
Diğer çocuk anneyle ilgili ne biliyor?
Büyük olan mı?
Evet. Ne dediniz ona?
Onu şu anda gezmeye gitti, kandırıyorum. Psikolojisi bozulmasın diye.
Her gün soruyor mu?
Evet, her gün arıyorum.
6 yaşında bir çocuk.
Evet.
Bu arada tebrik ediyorum. Psikolojisi bozulmasın diye anne gezmeye gitti.
Evet, düğüne gitti, komşulara gitti diye kandırıyorum.
Kardeşin de soruyor.
Evet, çok özledik onu.
Düşkünler midir peki?
Çok düşkünlerdi. Hiç ayrılmazlardı.
Bu arada sizinle ilgili eşinizin ben çok hani şiddet görüyordum.
Siz eşinize seslenin buradan. Şimdi Mehmet yüzünden anne diğer çocuğa hasret.
Evet.
Siz bir çocuğunuza hasretsiniz. Serkan Bey, elimden geleni yapmaya çalışacağım.
Buyurun. Allah razı olsun.
İnşallah da Funda ile de sağlıklı iletişimi kurarız.
Allah razı olsun.
Çocuğunuzu da görebilirsiniz. Yani dünyada ilk boşanan siz olmayacaksınız.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ama en azından bu saatten sonra yani eşiniz ve çocuğunuzla ilgili kafanıza soru işaretleri de olmasın, tamam mı?
Allah razı olsun.
Allah senden razı olsun. Yani Allah seni kimsenin başından eksik etmez.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.